Sen bana.
Buradan Allah dedim gittim. Üç tane elbiselik götürdüm. Ta Şükrü'nün düğün oldu ya, halet verirler ya, ta o duruyordu. Oraya ettim Hatice dedim, ben gidemezsem bunu hanıma götür. Dedi ki hanımın dedi kızlar şeyini dağıttılar dedi. Makinesini neyin dedi, çalışmıyor dedi.
Hı hı.
İyi dedim. Ondan sonra gidersen yine götür bir tanesini diker dedim. Kurban oradan bir avrat getirdi kokunu batırmadı. Ama Şükrü'nün onu vermedim. Yok o kötü edersin o dursun dedim. Hep batırdılar.
Canın sağ olsun.
Senin de canın sağ olsun da oradan buradan gelen hediye kurban neye battı.
Olacağı varmış, ne yapasın halacığım?
He. İyisem yakındaki gidem görem. Yol yolak bilmiyorum. Kimse o hanım mıydı? Biri diyor ki hala orada Hasan varmış, Deli Mehmet Ali Hıdır'ın Hasan'ı. Ondan gel. Ben Hasan ne onu nerede bulam? Ben Hasan'ı nerede bulam? Hatice anca İrem'le uğraşıyor. Kime ne diyeyim?
Neyse, canını sıkma. Bir dahaki gidişinde gidersin.
Nerede? Hayırlı kısmet. Vallahi Ali yarayım, gülü yarayım.
Hı hı.
Ali'yi görmek istediydim. Ne diyeyim daha?
Sen merak etme, bunu izleyecek, yani göndereceğim, Aysel izletecek babamlara.
He.
Senin bu üzüntünü zaten onlar duyacaklar. Hiç üzülme.
Öyle mi?
Tabii.
He. Ey kurban oldu.
Üzülme sen.
Oldu söyle. He kurban işte öyle. Gel ben ölmezsem geri, geri gideceğim. Bu sefer Ankara'ya giden olursa, Deli Mehmet Ali'nin uşağı olursa onlara katışacağım, onlarla gideceğim.
Hı. Evet.
Burada.
Hı hı.
Onlarla katıştım, onlara gideceğim.
Evet. 6 Şubat 2015 Karahöyük'teyiz.
He. He.
Zekine Bal halamla birlikteyiz şu anda. <laughs>